Pardon arkadaşlar.
Part 2 yapıyorum.
E, part 2'ye döndüm çünkü yanlışlıkla e, YouTube'dan çıktım.
2. Hayır dur part 1 yaptık. Part 2 yaptım ben. Arkadaşlar bir kişinin içinde kamera var. Şimdi size
Hadi oturuyoruz. Yaman gel.
Ama kay kay kay.
Heh, Arkadaşlar bekliyoruz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben daha video çekmeye gidiyorum.
E, gel abi ya.
Bakın. Hadi oturalım ve konuşalım. Hadi gelin.
Hep biz de başa bugün gizli işleri çeviriyoruz.
Tamam. Ya kardeşim bu kandırıyor mu?
Bakalım video hala açık mı? Video kapatmış mı?
Yaman gel.
Hindistan cevizi. Hindistan cevizi mi bu? Hindistan cevizi değil mi?
Ömer! Ömer! Telefon, telefon düşerse ne olur?
Ömer.
Ömer itti, Ömer'i ittirirsek.
Ömer'in cesedi çıkar burada ya.
Arkadaşlar böyle bir toplantı yapıyoruz.
Evet. Ne toplantı?
Ee, ama yeni video çekelim mi? Böyle karamelli
Hadi ya. Gizli işler yapacaktık.
Hadi gelin. Şarkı videosu.
Hayır.
Ha, evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Hayır.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Like atıp abone olun lütfen.
La gizli iş seviyorum.
Sizi yapacaktık.
Bay bay. Bizim Shark Bite videomuz var. Yaman. Bunu şimdi ne yapacağım? Bunu nasıl YouTube'a koyacağım?
Gel Shark Bite videosu baktı. Tamam göstereceğim.
Hayır. Bir saklambaç videosu.
Hayır.
Ya.
Gizli iş videosu.
Hayır.
Saklambaç da söyleyeceğiz. Arkadaşlar sizi, sizleri çok seviyorum. Son olarak Emir sözlerini söyle bakalım. Ne söyleyeceğim takipçilere?
Apple iPad'ler çok iyidir. Sakın Çin iPad almayın.
He?
Lütfen.
Bunu mu söyleyecektin yani?
Evet.
Sadece bu mu?
<laughs> Bir de nah çekmeyi hiç unutmayınız.
Gel.
Hadi bay bay.
Hayır. Unutun.
Nah çekin. Hep annenize nah çekin. Hayır hayır hayır.
Sakın çekmeyin arkadaşlar.
Bir de bunu çekin.
Bu yasak bir şeydir arkadaşlar.
Bir de bunu çekin.
Çekmiyorlar. Aferin size. Bakmıyorsunuz daha. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aa buna bakın buna bakın.
Lan bir dur.
Yaman hadi. Buna bakın.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Buna bakın. Bunu yapın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Burada.
Hayır, serious right there.